Hazır mısın Kara? Geliyoruz.
Hazırım. Hadi atlayın.
Biraz yüksek değil mi?
Ne oldu? Yoksa atlayamaz mısın?
Sen kendi atlayışını düşün. İlk sensin.
Geliyorum. Hop. Hadi Sivri. Sıra sende. Görelim bakalım nasıl atlayacaksın.
Dikkat et Sivri. Senin için biraz yüksek sanki.
Hiç de değil. Bakın da görün.
Dikkat!
Kara, Sivri, iyi misiniz?
Son anda sırtını dikleştirdin. Hala sensin ebe.
Hayır efendim, dikleştirmedim.
Mızıkçılık yapma Sivri.
Sizsiniz mızıkçı.
Sivri, hepimiz gördük. Atlayamadın. Kurallara uyman gerekiyor.
Bir daha denemesine izin mi versek?
Niye izin veriyormuşuz? Atlayamadı işte.
Hile yapmasaydın atlayabilirdim.
Köyün yolu burası mıydı unutmuşum.
Evet teyze. Burası köyün yolu.
Bu taraftan gidersen çok geçmeden köyü görürsün teyze.
Teşekkür ederim çocuklar. Siz de uslu uslu oynayın, yaramazlık yapmayın bakayım.
Teyze dur. Yardım edeyim ben sana. Yorulmuşsundur.
Gerek yok, ben kendim taşırım.
Olur mu hiç teyzem? Biz dururken hem yolu da göstermiş olurum sana.
Peki o zaman, hadi taşı bakalım.
E o zaman biz de köye dönelim.
Zaten oyunun tadı da kaçmıştı.
Ben de geliyorum. Hayırdır teyze? Niçin geldin köyümüze?
Ne kadar meraklısın sen böyle.
Köyde bir yakınınız mı var teyze?
Oğlum burada yaşıyor.
Oğlunuz kim teyze? Sizi onun evine götürelim.
Bütün köyü tanıyoruz biz.
O zaman benim oğlumu da tanırsınız mutlaka.
Tanırız elbette.
Aha, gerçi sizden biraz daha büyük ama hepinizden daha sevimlidir.
Kim acaba?
Çalışkandır, yardımseverdir. Yüzü de içi gibi güzeldir evladımın.
Adı nedir teyzeciğim?
Oğlumun adı...
Dikkat et uzun. O dal seni taşımaz.
Şu elmaya da uzanabilirsem.
O, o, a, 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 o.
Huysuz.
A, a, Aa.
Aa, anne?
Anne mi?
Anne mi? Teyzenin oğlu huysuz muymuş?
Hani çalışkan güler yüzlü olan.
Hayatta aklıma huysuz gelmezdi.
Anne, nereden çıktın sen?
Ne? Ne? Anne mi?
<laughs>
Aa, hoş gelmişsin teyzeciğim.
Hoş bulduk uzun. Seni de görmeye gelmiştim zaten. Gel bir sarılayım.
Aa,
Maşallah, kocaman olmuşsun uzun.
seni çok özledik teyzeciğim. Değil mi huysuz?
Ya evet, e, hoş geldin anneciğim.
Demek huysuzun annesiymiş.
Çok kaldı mı eve? Ayaklarıma kara sular indi.
Az kaldı teyzeciğim. Şurayı da geçince eve gelmiş olacağız.
Anneciğim, gelirken haber verseydin keşke.
Nasıl haber vereyim evladım? Kalktım geldim işte. Fena mı ettim? Özlemedin mi anneni yavrum?
Özlemez olur muyum anne? Sadece bir evi temizleseydik keşke sen gelmeden diye.
Aman yavrum, ben yabancı mıyım? Ne önemi var?
İşte geldik. Burası evimiz. Hoş geldin teyze.
Hı?
Beğendin mi evimizi teyze?
Şey, tam temizlik yapacaktı ki sen geldin anne.
Bu evi nasıl bu hale getirebildiniz siz böyle?
Aa.
Şimdi temizleteyim size burayı da görün bakalım.
Hı.
Bu ev bir haftada bile temizlenmez.
Ha.
İsterseniz biz de yardım edelim size.
Hayır çocuklar, siz şimdi evlerinize gidin. Anneleriniz merak etmesin.
Yardım etseydik teyzeciğim.
Biz hallederiz, sağ ol.
Hı.
Ama öğleden sonra gelirseniz sizi misafir ederiz.
Hı.
Değil mi çocuklar?
Hı.
Evet, ne güzel olur.
Ederiz anneciğim.
O zaman size kolay gelsin.
Öğleden sonra görüşürüz.
Evet çocuklar, çalışmaya başlayalım.
Hı.
Çok şaşıracaksın Bilgecan dede.
<laughs> Biliyorum çocuklar, biliyorum.
Aa, tanıyor musun yoksa?
Elbette tanıyorum. Eskiden o da bu köyde yaşardı. Aynı huysuz gibi değil mi?
Ha.
Aslında evet. Ama hepimizi evine davet etti.
Madem öyle, gitmişken temizliğe de yardım ederiz. Son gördüğümde ev oldukça kötü durumdaydı.
Ederiz tabii.
Aa, şuna baksanıza.
Ne kadar güzel olmuş.
İçerideler galiba.
Aa, misafirler gelmiş.
Hoş geldiniz. Aa, Bilgecan gelmiş. Buyurun içeri geçin.
Sizi burada bırakmak içimize sinmedi. Yardım etmeye geldik.
Huysuz, bak arkadaşların gelmiş.
<laughs> Kolay gelsin huysuz. Perde mi asıyorsun?
Ee, evet. Bitmek üzere. Siz oturun, ben de geliyorum.
O perdeler asılmadan bir yere gitmek yok.
Bu sevimli çocuk sen misin huysuz?
Evet, o huysuz. Buradaki de çocukluğu.
Bakın burada ben de varım.
Hadi içeride oturalım artık. Böyle ayakta durmayın.
Ne kadar sevimliler değil mi? Benim minik yavruma bakın.
Anne.
Şunların tatlılığına bak Bilgecan, ay kıyamam.
Gözlerime inanamıyorum.
Gözün aydın huysuz.
Canım benim, güzel oğlum, akıllı oğlum.
Özlemiş misin bakalım anneni huysuz?
Özlemişim elbette de.
Seni rahatsız eden bir şey var sanki.
Evet huysuz. Yine neden huysuzluk yapıyorsun?
Bilgecan dede. Annem hep bebekliğimden bahsedip beni utandırıyor.
<laughs> Ne olmuş? Benim annem de yapar bazen bunu.
Bir de sürekli bir şey yapmamı istiyor ama.
Senin de zaten olabildiğince yardım etmen gerekiyor ona huysuz.
Hiç şikayet etme huysuz. Bak evi ne güzel hale getirmişsiniz birkaç saatte.
Sen onu bir de bana sor.
Evet, yemekler hazır. Hadi soğumadan yiyelim.
Ben de kendimi zor tutuyorum zaten.
Aa, ne güzel kokuyorlar.
Elinize sağlık teyzeciğim.
Evet, herkes gelsin öyle başlayalım.
Herkes burada zaten. Kimi bekliyoruz ki?
Huysuz eksik.
Az önce yanımdaydı sanki.
Kınalı kuzum. Gel hadi, yemek hazır. Ellerimle besleyeceğim seni.
Huysuz, hadi gel de yiyelim artık şunları. Hmm.
Huysuz evde yok.
Hay Allah. Nerede acaba?
Böyle haber vermeden nereye gitti acaba?
Ne olur bulun yavrumu. Aa, huysuz evladım benim.
Merak etme teyzem. Şimdi buluruz huysuzu.
Çok uzaklaşmış olamaz. Dağılıp arayalım hadi.
Ben burada böyle bekleyemem. Hadi arayalım yavrumu.
Dünya varmış. Ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar evde. O uzun da annemi gördüğünde hemen bebek gibi davranmaya başlıyor. Ha? Ha? Ha?
Sana börek getirdim huysuz. Niye kaçtın huysuz? Annen çok üzüldü.
Geldiğinden beri sürekli benimle uğraşıyor.
Uğraşacak tabii. Çok özlemiş seni belli ki.
Ha.
Ne var bunda? Bütün anneler yapar bunu.
Sahi mi?
Sahi ya. Benim annem de hep yapar.
Hı. Hı. Hı.
O. <laughs> Ha. O. Ha. O. O. Hey. Ha. Hı? Ha.
Hmm.
Onlar için hep küçük kalıyoruz galiba.
Evet. Ben de dayanamadım kaçtım işte.
Ama seni çok seviyor.
Biliyorum.
Ya sen? Sevmiyor musun anneni?
Olur mu öyle şey Keloğlan? Tabii ki annemi çok seviyorum.
Hmm.
Çok üzüldü mü ben gidince?
Çok üzüldü tabii. Hadi gidelim de elini öpüp özür dile.
Haklısın Keloğlan. Hadi gidip özür dileyelim.
Madem artık özür dilemeye karar verdin, o zaman sana bir sürprizim var.
Nedir?
Eyvah! Huysuz! Bu bir yılan!
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
<laughs> Dur bakalım seni yılan.
Ha?
Kimse benim bebeğime ve arkadaşına dokunamaz kara yılan.
Annem bizi kurtardı huysuz.
Seni gördüğüme çok sevindim anacığım.
Hadi teyzem, geri dönelim artık. İyice merak etmişlerdir bizi.
Ha, ha. Özür dilerim anacığım. Hadi geri dönelim.
Sen yeter ki iyi ol oğlum. Ben başka bir şey istemem.
Ha, hı.
Demek bir yılanla karşılaştınız ha?
Evet. Huysuzun annesi bizi son anda kurtardı.
Annem nerede?
Bunu sana yaptım minik oğlum.
<laughs> Çok yakıştı huysuz. <laughs>
Evinizi bundan sonra daha temiz tutun olur mu yavrularım?
Olur anneciğim.
Olur teyzeciğim.
Ah. Ah.
Güle güle anne.
Bak huysuz, buraya çiçek saksısı asacağım.
Aa, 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 aa. Uzun!
Ne oldu huysuzcuğum? Çiçekleri sevmiyor musun yoksa?
Uzun! Gel buraya! Uzun!